Arkadaşlar öncelikle size çarkı bir gösterelim. Hani bilmeyenler vardır. Kusura kalmayın. Hani bekleteceğim o konuda. Bir bakalım. Set muazzam. Sadece sevmediğim nokta son seviyesi. Hani pek hani bana mantıklı gelmedi o son seviye. Hani bakalım gene de. Bir izleyelim setimizi. Bakın kıyafete bakın kıyafete. Öf öf öf.
Sanki Facebook dondu gibi ha.
Vallahi bende normal abi şu an. Bir problem yok gibi.
Ha şimdi geldi.
O anlık drop olmuştur.
Aynen.
Oğlum kıyafetlere bak.
Abi ben şu sarıyı daha çok, siyah var ya, sarı siyah, onu daha çok beğendim ya.
Siyah daha güzel ya.
Allah'a keşke onu da yükseltmezsin.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bunun solundaki şu kıyafet var ya çok güzel. Cidden çok güzel.
Ona bittim ya.
Efsane ya. Ona da bir bitiyorum, ben de bitiyorum ona.
Yani hani görsel olarak çok güzel bir kıyafet. Hani benim onu çıkartasım geldi açıkçası.
Çok iyi abi ya. Ben onu giyerim, bir daha çıkartmam ha.
<clears throat> Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar.
Ben de olsun.
Üstünde kokar mı?
Vallahi kokar.
Bu kuzgun şu an elimizde mevcut. Tek atılmış bir şekilde. Yani şunu da söyleyeyim. Çıkartacaksanız arkadaşlar çok oyalanmayın. Çünkü böyle şeyler hemen çıktı çıktı bir daha da çıkmıyor. Hani çok oyalıyor. Yeni gelmişken çıkartmak isteyenler bassın çıkartsın. Bir onlumuz gelsin. Böyle bir şanslı olsun böyle mübarek aylardayız hadi.
Hadi bakayım.
Veriyoruz abi. Verdim. Hadi bismillah. Düzgün bir şey çıkar inşallah.
Geç deme ya. Geç deme.
Geç demeyeceğim, geç demeyeceğim. Şey güzel lan.
Açayım mı? Açayım mı?
Güzel güzel.
Çok güzel ya.
Abi açma.
Dur abi, daha açma.
Açma abi dur. Ay. Açma abi açma.
Allah Allah.
Bu güzel lan bu. Çıktı mı acaba?
Bak süsleme verdi kanka.
Süsleme verdi.
Ne verdi?
Süsleme.
Süsleme verdi abi.
Süsleme.
Ve
Emoji.
O olmayanları versin.
emoji verdi.
Olmayanları versin.
Tamam. Zaten ondan verince ona da yerine baş para veriyor abi.
Emoji geldi abi.
O. İyi yani o.
Bak şöyle bir şey çok güzel. Her 5'te bir tane garanti vermesi güzel bir şey.
Emoji verdi abi bir tane. Bu emojiden bana vermişti.
Hadi bakalım. Güzel şeyler ver be.
Emoji vardı bende. İki emoji de vardı. Ona o zaman şey verir.
Bak onun yerine para verir o zaman.
O zaman materyal ver, para verir.
Ha.
Para da materyale dönüyor zaten bak. Şu materyali vermesi de iyi de.
Geç yapmayacağım. Geç yapmayacağım oğlum aman ha, hayır hayır hayır.
Yok yok.
Lan ha.
Yapma yapma.
Aa paraşüt verdi.
Paraşüt verdi, paraşüt verdi.
Paraşüt verdi.
Da vardı. Paraşütüm de vardı.
Oo, var
O süper.
Var mıydı paraşüt?
mıydı?
Paraşütüm de vardı.
Dur.
Ha ona 50
50. Oley
Kanka şimdi 50 iyi
verdi.
oley süper.
para. İyi iyi
Oo
Oo, güzel
iyi.
Oo
güzel verdi.
para verdi.
Bir şey
güzel gitti, güzel
Devam
değil mi?
gitti.
devam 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 devam.
Şanslı bir ilk onlu bak. Şanslı bir ilk onlu.
Oğlum paraşüt de harika ya.
Paraşüt çok
Ay paraşütüm vardı.
Devam.
Dün çıktı paraşüt.
güzel bu arada onu söyleyeyim.
Kanka bir dönsün dönsün bir dur.
Bir dönsün abi, bir dönsün. Dur abi de dur. Arkadaşlar yani yazık günah çok para ya.
Geliyor.
<laughs> Bekleyin.
Geliyor. Bas.
Dur abi.
Lan.
Bir tane materyal verdi güzel.
Ha, verdi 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 verdi.
Materyal verdi.
Ha süper süper.
Güzel güzel güzel.
Ha materyal verdi. Aynı mantık yapıyorum.
Bildiğin aynı mantık ya.
Bekleyin.
Kanka ilk dönmeyi yapmasın. İlk dönmeyi yapmadan bas bakayım ne olacak. Tamam bekle.
Şimdi değil. Şimdi.
Bas. Bas lan.
Lan geç kaldım.
20 30 hadi
Yani
Geç.
buna da şükür. Buna da şükür.
bunu bir döndürelim. Bunu geçmeyeceğim arkadaşlar. Bunu geçmeyeceğim. Normal gitsin.
Şu anda
Bu arada 1000
Tamam aynen.
1000 paramız oldu, istediğimiz kıyafet
paraya topladık bile.
Evet. Tamam.
alabiliyoruz aslında.
Aynen abi. Şu an aynen doğru.
Aynen aynen.
Ama
Çok
Ne demek?
Harbi ya.
abi ama onu bir şey söyleyeyim mi?
fazla abi.
Onun var ya bir 40-50K abi son seviye için biliyor musun?
Wow, bayağı verdi puan. 54, 90. 90
Son seviye çok
Aynen.
tane verdi.
istiyor.
Son seviye bence gerek yok ya.
Arkadaşlar, atölyeye bakacağım.
O son seviye çok fazla istiyor kanka. 5. seviye de istiyor fazla ama
Abi şeye gelecektin, yanlış geldi.
Bu değil. Dur.
En son zırhı aynen.
Atölye zırh.
Zırh X.
Arkadaşlar, ikinci seviyeyi çıkartamıyoruz çünkü bu altın gerekiyor.
3'e tamam o var onu var
Var, alabiliyoruz onu, sıkıntı yok.
Alırız, onları alırız ama dur.
Onu satın
alabiliyoruz kanka.
Bir dakika.
alabiliriz aynen.
3, 5, 7.
Tamam şimdi kanka mesela kaç lazım?
Ay çok güzel, anasını satayım ya. Şuna bak.
<laughs> Bir daha
Kanka
3, 5, 7 kanka
açsana, bir daha
önemli olan bize şu
15.
oynatsana.
materyalden kaç lazım? Bir tane baksana abi.
Kanka bize materyalden 8 tane olursa zafer yayınını alıyoruz.
8 tane olur totalde mi?
8 tane daha, evet. 8 tane daha
Yok
Kaç tane var bize?
çıkarsa.
ya, burada 7 tane bir
7 tane var.
Bak şurada bak, sen şuraya harcayacaksın ya, 3 tane
diyor.
3, 5.
harcayacaksın. Bak şurada 5, şurada 7. Tamam mı?
Tamam 8 tane lazım şu an.
Sana 8 tane lazım.
Ha, 8 tane lazım.
Sana 8 tane lazım. Yani en azından ölüm duyurusunu alabilmek için.
O zaman ölüm duyurusuna kadar tamamlayak. 8 tane 8 tane daha blok abi o zaman biz.
Şimdi ben yükselt dersen yükseltirim şimdi.
Yo gidelim abi, en son bu zaten sarıyı parayı alabiliyoruz.
Daha yapalım mı? En son yapalım.
Şu anda 1000 tane
Bence dibine kadar vuralım hacı, dibine kadar vuralım bir.
Tamam, en son yapalım. Hadi en son yapalım abi. Tamam, ben uyarım arkadaşlar, bana uyar.
Şu anda 1109 paramız var.
Tamam.
Evet, devam et, devam et.
<laughs> Abi gözün dönmüş senin. <laughs> Hadi geçmiş olsun.
Patron çıldırdı.
Vallahi çıldırdı abi.
Allah çıldırdı.
Ver lan çantayı da bir rahatlat bizi ya hadi.
Var gibi baksana lan.
Bir Q yaptıysa
Bu ne oğlum?
30 olmadı ya.
sen biz görmeden bir Q yaptıysa kanka.
Bir şey diyeyim mi?
Ben bir...
Bir geç yapayım mı? Bir tane geç yapayım.
Şimdi bunu kimin için açsın? Kimin için açsın bunu?
Bunu kimin için açayım biliyor musun? Bunu
Toto için.
Toto için açıyorum, tamam mı? Hadi açıyorum.
Lan Toto ne lan cacık, Toto ne lan?
Meto. Meto. Açıyorum senin için hadi.
He.
Aha açtım.
Aç.
Geç dedim. İyi lan.
Bak asa geldi, gördün mü?
Lan asayı zaten herkese veriyor işte.
Güzel lan, güzel güzel. 58. Kanka 60'a yakın.
İki tane de altın geldi bak, iki tane de altın geldi.
Altın değil bize şey lazım
60'a yakın geldi.
Materyal lazım, materyal.
diğer zümrüt.
Tamam altın da önemli ya.
Materyal lazım bize.
Önemli de önemli olan materyal kanka.
Materyal de geldi.
8 tane materyal lazım şu anda bize 4.
Of of of. Gerildim anasını satayım, dur. Arkadaşlar açıyorum. Abi geç yapayım mı gene, döndersin mi?
Ya böyle bir çifti çifti çıksa ya.
Kafana göre, kafana göre.
Abi kafama göre spontan yapayım o
Haydi.
Ben de ter bastı şu anda yani ayaktayım, ayakta izliyorum yani.
zaman. Abi bir tur dönüyor gibi yapsın, geç diyeceğim.
Cidden ayakta izliyorum.
Dönerken çıkartacağım. 50'ye 15.
Ya 50 neyi
Oo, 50
Paraşüt.
verdi lan paraşüt?
verdi.
O
Paraşüt,
50 verdi.
neydi?
paraşüt verdi. Paraşüt. Paraşüt verdi.
Paraşüt mü?
Paraşüt bir daha paraşüt.
Paraşüt verdi.
Süper abi, süper süper süper. Bunu bol versin.
Deviyorum. Döndürüyorum abi, dur.
Ya o materyali de satın alamıyoruz mu?
Aleykümselam.
İlla buradan mı çıkması lazım?
Alabiliyoruz, materyali de alıyoruz da yani buradan çıkarsa daha iyi işimize gelecek.
Tabii canım.
Aynen öyle.
En azından oradaki paradan kıyafet bile alırız. Çantayı alırız.
Göstermeyeceğim.
Tabii canım orası ayrı mevzu. Oo 30
Oo güzel lan, bayağı verdi.
Oo 20 30
20.
Bayağı verdi.
süper süper.
Çok güzel.
Devam. 3 tane de sarı.
Arkadaşlar
Paralar da bayağı önemli ya.
bu da chatimizde bizlere beğeni atan, takip eden kişiler için gelsin.
Kanka 10 para bir tane şey sarı da sarı demek zaten kanka.
Verin coşkuyu. Güzel. Evet evet evet, güzel ediyor kanka.
Aynen aynen.
Chat'te bir yorumları okuyayım bakayım.
Bayağı bayağı iyi.
Chat var el ayağı titriyor chat'in abi.
Arkadaşlar tansiyonum düştü.
Var ya aynen.
Bunu ellemeyeceğim. Bu geç devam etsin böyle.
Hadi lan düzgün bir şey. Chat'in şansına ver lan güzel bir şey.
Onu da verdi.
30 verdi.
3 lan tekli tek 3 tane
Yani şöyle söyleyeyim.
Bu olmadı, bu
verdi aslında, iyi lan.
Yani bu tam olmadı.
olmadı. Yok.
Bu chatimizdeki abdestliler için.
Bunu geç.
Abi teknik olarak baktığın zaman diğerlerinden biraz daha iyi çıktı lan.
Hadi bunu da verdim. Yani bir tık daha ya şaka.
Yok.
Tekli de kanka, tekli de 3 tane verdi mesela.
Bak lan bazılarında da kanka yani çok kötü çıkmıştı bazılarında. Ellemeyeceğim bunu. Bekliyorum.
Az öncekini de ellemedin. Aa verdi. Bir tane materyal verdi.
Aha materyal verdi güzel.
Oo süper süper süper.
Güzel.
Güzel güzel güzel
Abi
Güzel.
güzel güzel.
şeydeki Kozmink'in ne? Hep pas geçti adam ya. Şeyler bile, sayılar
Kaldı 7.
Abi.
bile çok azdı.
Abi çok kötü
Abi
Yusuf abi videosunu yazmış.
ya.
hesaba göre değişiyor ya. Bazıları çok şanslı oluyor, bazıları işte sıkıntı.
Kaldı 7 o zaman.
Kaldı 7 aynen. Vallahi şöyle söyleyeyim.
Aha, bir tane daha yıldız verdi.
Kötü bir değil kanka. Kötü kötü değil kanka. Kötü değil.
O var zaten, onu vermişti kanka.
Bir tane ürüne basalım mı? Bir tane. Deneyelim bakalım ne olacak.
Şundan mı?
Ha diğerine mi?
Aynen onunla bir tane deneyek bakalım.
Hadi basalım. Arkadaşlar farklı deniyoruz.
Ha bunda gerçi 5 yapmamız lazım herhalde.
Aleykümselam bu arada.
Burayı fullememiz lazım bir garanti ödül almak için. Bas
Zaten
Yani aynen.
abi.
abi onu yapınca iki kere fullemiş sayıyor abi onu.
Basıyorum abi. İki kere fullüyor zaten abi burada.
Şuradan bir kıyafet gelse var ya.
<clears throat> Lan bir de kıyafete tek atıyormuşuz. Var ya öf olur öf.
Oo. Oo. Hadi.
Çok güzel olur var ya.
Efsane olur var ya şu kıyafet. Üf.
Osman yanımdan izledin hacı. <laughs> Osman yanıma geldi hacı. <laughs> Yakın mesafeden izliyor şu anda.
Kamera mı çıktı?
Aynen.
Delalsiz.
<laughs> Delaysiz izlerim diye.
Ya Osman ya.
Ya.
Galiba öyle bir şey olması lazım hacı.
O zaman bir onu daha açalım mı?
15 verdi. 15 verdi. Az vermiş. Kanka kaç oldu?
Basalım mı bir onu daha, ne yapalım? Açalım ya.
Yap abi yap yap. Geç animasyonu
Bir turda geç
Yapıyorum ya
geç yap.
yap kanka.
yapıyorum. Hatta geç yapıyorum
Evet, geç yap.
Turda geç yap.
direkt.
Aha.
Maske verdi güzel.
Oo maskeyi verdi. Maske maske.
Abi kafasını aldık abi.
Kafasını
Kafasını aldık.
Abi başını aldık.
aldık. <laughs>
Kafasını aldık.
Başını aldık abi.
<laughs> Kafasını aldık abi.
Tamam. Başı bizde abi. Tamam rahat olun. Rahat olun abi. Arkadaşlar bir tane daha geç yapıyorum. Tamam bir tane daha geç yapacağım.
Bir daha geç yap bakayım.
Bir tane daha geç yapacağım.
Devam. Bu ne? Ya.
Yani yapma diyor. Oyun diyor ki geç yapma diyor. Bir tane birazcık dur diyor. Tamam o zaman dönüyor gibi yaparken geç yapacağım.
Kanka sen her seferinde böyle kapatıyorsun ya, kapatma. Direkt oradan devam et. Devam et.
Tamam dur.
Sanki böyle sıfır kafası karışmasın böyle karakterin oyunun.
Geç dedim. Vermedi. O zaman
Ödülleri alma var ya, ödülleri alma.
Ödül alma diyor bak.
Ha.
Heh.
Ödül almadı.
Bak şimdi burada indir aşağıya şu materyali 80 tane, bak 80'i alabiliyorsun şu şeyi.
bir şey diyeyim mi? Abi sen rahat yükseltirsin. Çok rahat yükseltirsin.
Yok abi yok yok. Nerede yükselteceğim? Bak mesela şunu tıkla sarıya.
Çok çok rahat değil hacı.
Tamam
O bir
Şimdi
ikisinden de alacaksın ama.
tanesi 10 10 yani 10 şey yapıyor bir tanesi.
Aa la bizi sarı yoruyor
Aynen.
Şu anda 1000 tane 100 tane alabiliyorsun.
bizi ya. Bizi sarı yoruyor ya. Anasını satayım ya.
Tabii sarı çok yoruyor.
Şu an
yok abi 1000, bak bu arada
O yüzden materyali hiç buradan almayacaksın.
100 tane 10 100 tane alabiliyorum. Bak
Materyali buradan almayacaksın.
Doğru.
Mantıksız buradan alman.
Aynen.
şimdi abi şöyle bir şey var.
Çünkü oyunda materyal de veriyor ya.
Şu anda dediği gibi
aynen.
Ya zaten.
mesela kanka atıyorum orada çıkardığım bu paralar, materyaller ne kadar çıktı o kadar kar.
Evet.
En sonunda
Evet.
Aynen.
kalan parayla buradan istediğini zaten alabildiğin için
Aynen.
İstediğini alabildiğin için sıkıntı yok.
Yani en sona kadar gideceğiz arkadaşlar. Gidelim basacağız abi. Artı 999 KUC. Basıyoruz.
artı 9 9 9 kadar.
999 kanka. Lan kötü verdi.
Bak kanka bir tane ondan 2 oldu, 3 tane o desen 8 tane verdi.
Bir şey diyeyim mi?
700'den 8 düş kanka.
Kanka bir kere geç yapayım, bir kere yapmayayım. Oğlum çok hızlı gidince de çıkmıyor lan bir şey.
<laughs>
Zoruma gitti oğlum bak, daha demin hiçbir şey çıkmadı. Ay, çıkar çıkar. Arkadaşlar rahat
Oğlum bu 5.
Bir tane
de dönüyor ya kanka.
olun, yayın devam.
Bu 5. de aynı şeyi veriyor. Ben anlamadım ki niye. Ne saçma.
ben de tam çözemedim oranın mantığını da.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Bu var kanka.
Tamam.
28 yok kötü ya.
Bir tane tekli açayım mı? Tekli açayım bir tane.
Aç tekli aç bir tane.
Tekli açıyorum abi bir tane. Belki hani şansı ve o şeyi değiştirir. Bir tekli deneyelim. Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim. Ben de sinir oldum.
Al kırdın kırdın.
Bu arada ben de sinir oluyorum arkadaşlar ama durun. Yapacağız. Yapacağız abi.
Tamam bir tane bundan tamam güzel. Ya biz bunu 4 yaparız da kanka 5 demiyorum.
4 yaparız gibime geliyor. Vermiyor 2 ver.
Abi bir tanesi çıksa zaten çıkmaya devam eder de çıkmıyor ki.
Ha 30 verdi bak. Geldi.
Aa!
Vallahi verdi, materyal verdi. Dur 1 3.
Kapat 3 9 bas 4.
Güzel. Çanta verdi. Ağzına tüküreyim.
Çanta geldi.
Oha!
Adamsın lan.
Oha! Bir şey diyeyim mi?
Adamsın lan.
Adamların oğlum hakikaten.
Onur abi işi biliyor.
Arıyorum abi.
Onur abi
Ulan bir şey diyeyim
Telefonla arayacağım. Adamı
işi biliyor.
mi?
telefonla arayacağım abi.
Onur abi Onur abi işi biliyor abi.
Cidden cidden işi biliyorlar bak.
Ben anladım.
Cidden işi biliyorlar ha.
Telefonla arıyorum abi adamı.
Bozuldu. Büyü bozuldu büyü.
Abi bir şey diyeyim mi? Lan oğlum çok şaşırdım.
Allah çantanın güzelliğine bak ya.
Oha. Ulan şans oğlum.
Gördün mü?
Oğlum çanta çok güzel lan.
Abi
Abi %10
Oo.
çantamızı da giyelim mi?
tane sarı yapar.
Abi takınalım.
Bir takınalım
Dur dur takın takın takın.
Hadi.
çantamızı bir.
Hadi bir takınak.
Bir şey yapak kanka, teşkilatı bir çekek kanka.
Oy.
Asamızı masamızı. Çanta. Ay lan çanta da ama efsane bir şey anasını satayım var ya.
Süsünü de tak, süsünü de tak.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel lan.
Firavunu çıkar kanka oradan. Firavunu indir. İndiriyoruz firavunu.
Firavun yat aşağı, yat aşağı
Abi.
Abo.
Firavun.
Abi bir şey diyeyim mi? Çok güzel lan.
Oo, oğlum çok iyi uyudu lan çantaya ha. Gireydi iyi para gelecekti ya.
Allah'ını.
Asa 33.
Birazcık da hızlanır.
1
Bas bas. Bas durma.
2 Kaz.
Bakma neyin çıktığına bakma.
Aha
Neyin
La 50.
kafası.
50 verdi kafaya.
çıktığına basma. Wow.
Tamam,
Oo
Tamam güzel.
devam.
bura
Bak bu sefer de bayağı sağ şey verdi ha.
Tamam güzel.
Yani 20'li 20'li. Ha, bekleme senin bunun büyük yaparsın.
Kanka önce burun, sonra bıyık, sonra
He basıyorum bak. Bak. Bak ön tamam, bıyık ve burunu kullanacağım, tamam mı?
kulak. Kulak sonra.
<laughs> Bak bıyık burun çene, tamam mı bak. Önce bıyık. Tamam mı bak, bıyık geliyor bak.
3 ağzı 3 burnu acı.
Bak geliyor bak.
3 ağzı 3 burnu acı.
Bak. Bak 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 geliyor bak. Bak geliyor.
Git, git önce mouse oraya.
Şurada dursun. Bak. Bıyığımdan bak. Aha bastım. Aha materyal.
Oo! Lan madalya çıktı lan.
Ulan bıyığı.
Şimdi burnuna vur hadi bakayım.
Lan var ya bıyığımın bak. Bıyığımın şansını gördünüz mü? Geliyor bir tane daha dur. Bak. Bak. Bu burnunda iş yok.
Ha.
Burnunda iş yok. Burun olmaz. Çenem.
Yok.
Çenem geliyor. Oğlum şey gibi 4 element gibi oldu lan bu.
Kanka bir de Muharrem
yok çene, yok ateş.
Mo.
dudak var.
Tahta.
Abi verdim. Vay çenemde de var.
Oo materyal.
Bak.
Aa iyi 50 verdi.
Abi bıyık ve çene tuttu, tamam mı bak.
Materyal de verdi.
Bıyık ve çene tuttu.
May lan.
Abi şey değil mi abi?
Oğlum.
İyi çıktı lan.
Ha materyal verdi.
Abi materyal de veriyor abi bak, paniklemeyin abi.
Oo güzel güzel güzel.
Burada da veriyor.
Güzel güzel.
Burada da veriyor yani, hiç paniklemeyin.
Veriyor veriyor veriyor.
Peçe peçe peçe.
Kızıl cazibe maskesi.
Ay.
Ne?
Bak bak geliyor bak. Hazır mısınız?
Haydi bakayım.
Aha. Abu hiçbir şey vermedi.
Çenene tüküreyim seni. Bas.
Öldürmez.
Geç lan geç bas.
Oo!
Vay, kıyafet verdi.
Gece kuşu seti.
Oğlum sağ bıyıkta iş var bak.
Nice.
Sağ bıyığımı ben özel özel muamele yapacağım.
Hacı bak. Sağ bıyığı mıyı bilmem de geç de iş ver hacı.
Bak.
Allah Allah.
Oo, materyal de verdi, güzel.
Materyal süper.
Güzel. Kaç oldu? Kaç kaldı?
Bas abi. Daha lazım.
7 mi kaldı?
O vermedi bir şey. Bas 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 bas.
Hadi bir de soldan. Bir de soldan bebeğim. Kask verdi.
Maskesini de verdi. Maskesini de
Verdiydi ya.
Aha!
verdi.
Bunu vermişti ya.
Güzel. Bunu
Bu var
Ha, vermiş
vermişti evet.
mıydı?
miydi?
Ha.
Vardı var.
Bunu ver.
Ha çevirmiyor.
Yoktu.
Abi çevirmiyor.
Yoktu abi bu.
Çevirmiyor abi, çevirmiyor. Yalnız kaldı.
Oh, bir de sağdan gelsin. Bir de omuzumdan.
20, 30, 50.
Al abi.
<laughs>
<laughs> Bir de sağ omuzumdan abi.
Lan 6 materyal daha lazım ya.
Bak bak geliyor bak. Bak gördün mü bak.
Hadi. Hadi.
Abi bir de göğüsten sektirir gibi, tamam bak.
Abi materyal vermiyor.
Oğlum şu andayım sonra.
Bak. Abi çanta verdi.
Aa çanta.
<laughs> Oh, oğlum çok güzel lan.
İyi iyi iyi. Lan baya bir şey değil mi?
Çanta verdi.
Baya paramız oldu bu arada.
Oğlum 4000'e geldik.
Ha. Bak 3700.
Oğlum bayağı para birikti.
Kanka var ya. Bas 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 bas.
Yok bu olmadı.
Bas bas.
Ya.
Sağ bıyık. Ben sağ bıyığa tekrar geçiyorum. Bak bıyık geliyor bak.
Geç geç. Geç geç seri geç seri geç.
Bak. Bir de sol verdim.
Bas bas.
Olmadı.
Oh. Çene verdim gene, al.
Bir daha bas. Lan versene materyal ver.
Materyal yok. Materyal değil.
Lan al.
Çok gittik lan. Lan çok yaptık.
Aynen aynen.
Yani çıkmaz yani onun hesabı. Gene en azından bir materyal verdi abi, güzel.
Bir tane materyal verdi.
Yani ona da şu seri bas.
Aha. Materyal.
Lan.
Materyal geldi. Dur dur dur.
Devam. Devam.
Oğlum geldi de yaramıyor ki.
Tamam, tüy düşünce.
Bir düşünce.
Tüyü düşünce mi?
Aynen. Düşsün tüyü.
Ya Oktay abi ne diyorsun ya?
Düştü. Abi buna. <laughs> Abi ne? Çıkacak bak, emin olun çıkacak. Rahat olun.
Lan böyle var ya geliştirip geliştirip ucunda kalırsa iyi söyledik ha.
Vallahi ha.
Bir anda geç yapınca güzel oluyor ama. Kanka teklileri de dene de belki çanta manta bir şey verir.
Nice.
Ya tekli deniyoruz arkadaşlar. Ben ne verecek emin değilim ama dur bakalım.
Geç yap lan bunları.
Geç yap onda kanka, hiç oyalanma, geç yap.
Bunları geç yap.
Hadi bir ver dedim, geç bir. Sarı verdi.
Devam. Bir. Devam.
Ay verme şunu.
Tamam bitirene kadar git böyle ya. Bitti zaten.
Çanta verdi.
Oo!
Oğlum.
Dedim
Nice
Şaka mı
dedim dedim.
yeah.
bu ya? Teklilerde
Geç.
Dedim
veriyor anasını.
Devam.
ya.
Devam. Devam. Devam.
Dedim ama.
Devam. Bitti.
Güzel.
Bitti.
Tamam
Bitti abi.
Bitti.
tamam tamam.
Güzel. Güzel bitirdik. Güzel bitirdik.
Kaç lazım?
Vallahi şey diyeyim, güzel noktaladık.
Orayı kapatma kapatma.
Şimdi sağa tıkla, aşağı sağa tıkla.
Kapatma.
Bunu bir geliştirek abi.
Şimdi ha bunu
Kanka bak ne lazım tamam mı?
Buna
Hesapla.
kanka burada 51 lazım.
öyle al. Hesapla öyle al.
Buraya 51 lazım, tamam mı?
51 al abi şimdi. 51 al abi.
Al al gel kanka, al al gel.
Nereden?
Bakkala
Şeyden mi?
He.
git git gel. Bakkala git git gel kanka.
Burayı kapat.
Ödülleri aldı.
Altta ödül çıkacak. Ödül alma. 51 al abi buradan sarı.
Tamam.
Tamam. Bas bas.
Buradan 5 kaç?
Tamam.
Of çok istiyor ya oğlum.
Çok alabiliyoruz lan.
Tamam al al al. Tamam al.
Alıyorum 51'i.
Tamam 51'li alsın, bunu bir yükseltek abi.
Aynen.
Tamam.
Öbürünü tek tek yapak.
Tek tek
Aynen.
Tamam.
yükseldik abi. Sıfır hani şeyimiz de kalmasın.
Tamam bunu kapat. Şimdi yükselt abi.
Fazla malımız olmasın kanka.
Sağ sağ sağ. Aynen.
Aynen.
Bunu geliştiriyoruz.
Yükselt abi.
Yükselt baba.
Yükselt.
Hadi hayırlı olsun.
Tamam baba güzel.
Aa, kırmızı öge oldu.
Tamam.
Ne istiyor baba?
Tamam.
230.
230 tane.
230 al abi.
Git baba 230'a.
Yani
Hemen 230'a.
230 daha al.
2300'ü 2300'ü harcattıracak.
Bakma alta bakma, alta bakma. Direkt 230 al.
Bakma lan bakma.
Ne? Ne?
Git 230'dan al.
230 al lan.
Alacağım dur. Ödül alma.
Kanka rahat yetecek bu arada.
Yok yetmeyecek. Az yet kalacak.
Yetmeyecek kanka ya.
Abi yetecek ya. Bir dakika, kaç öbürü acaba?
230 değil mi?
Al.
2300.
Al.
Yetecek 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 yetecek.
Abi rahat yetecek ya.
Hadi yetecek inşallah. Dur bakalım. Dur dur.
Bas.
Aa!
Basa.
Bak.
2004 lan var ya bu.
Oğlum çok gıcık oldu lan.
Devam.
Dur.
Kanka kaç istiyor? Lan basma. Aa, bas bas bas.
Basıyorum abi. Basıyorum.
Ölüm duyurusu yükselt.
Bas. Kaç istiyordu kanka hatırlayamıyorum ya.
Yükselttim.
Ben de hatırlamıyorum kaç.
310.
310 istiyor.
Ya böyle bir şey yok ya.
Kaç kaldı biliyor
Çok gıcık bir şey ya.
3100, 3100 olması lazım.
musun? Kaç paramız var kanka? 2400.
Kanka yetmez yani.
Ağzına tüküreyim ya.
Şöyle bir
Kaç?
Yetmiyor.
70 tane falan gerekiyor yani. Yaklaşık bir 700 altın civarı falan bir şey gerekiyor. Son
İyi.
Kankayı giy.
seviyesi de.
Şu kaskı çıkar bakalım.
Son
Bir şapka şeyini görelim bunun. Kaskı çıkar çıkar.
Ha, öyle değil öyle değil.
Heh.
Ha, öyle değil lan.
Oy. Abo, kasklara bak.
Yo böyle değil mi oğlum işte böyle.
Göstermiyor. Saçı da çıkar.
Göstermedi. Saç mı takacağız buna? Ha şu mu?
Yok.
Çıkar çıkar. Saçı çıkar. Çıkar çıkar.
Yok bunu çıkarmayacaksın. Onu kendi şeyi var. Ha, tamam.
Ha şöyle.
Heh.
Tamam böyle oldu.
Tamam.
Bu renkleri verebiliyor mu abi?
Aa
Vay.
Renk değiştirebiliyor muyum?
güzel.
Şunu biliyorum bak şeyden.
Nereden?
En soldakinden. Bak bilet. Lan mal yazıyor ya orada işte.
Şundan mı?
Yani ondan. 5 tane açabiliyorum kanka.
Şeye parçacıktan, gümüş parçacık.
Açarım. Tamam ölmüş o. Bende var, açarım. O zaman 5 tane açarım arkadaşlar. 5 tekli atarız. Belki tekli atarız. Vallahi bir şey diyeyim, ben kendime çevirmiş kadar sevindim arkadaşlar. Çünkü güzel.
Yani gümüş parçacıkta mı tek
Yani
Aynen.
atacaksın? Ey maşallah.
yükselmesi güzel. Ben mesela birinin yerini açınca böyle hani hoşuma gidiyor. Güzel de çıkıyorsa da ne hala yani.
Vallahi kanka ben kendim kullanıyormuşum gibi şimdi kullanacağım.
Bir açalım. Oyun dondu.
<laughs> Benim gözüm sürekli solda dönüyor.
İnşallah tek atarız arkadaşlar. Bakalım. Of muazzam.
Kara bela. <clears throat>
Yeniden abi. Lan aa UC bastım.
Olan yanlışa bastın mal. Ya salak ya.
Ağzına tüküreyim senin.
Soldaki, ben soldakini yoksa anladım ya.
Elin ayağın duruyor. Normalde bu kadar hızlı basacak basmaz ha.
Vallahi he. Onu mu açtım bir de?
Lütfen tekli tekli.
Ha.
UC şundan basıyoruz. Muazzam. Takipleri ve beğenileri yapıştıralım bu arada arkadaşlar. Bu ne oğlum, sürekli bundan veriyor.
Şu anda kendimkinden daha çok heyecanlıyım ha.
Ya abi çok tuhaf. Abi sen kaygıyı attın abi üzerinden.
Vallahi bu işi zor abi ya.
Sen kaygıyı attın üzerinden.
Sen kaygıya attın abi yani.
Sen bir şekilde yaptın yapacağını.
Gel babacığım.
Oy.
Aslan oğlum benim.
Oğlum sürekli bir veriyor. Bir ne lan?
Bak Ayaz Eymen geldi. Hadi şansına ne gelecek şimdi?
Hadi inşallah.
Hadi bak.
Hadi.
Hadi bakalım. Oğlum geldi. 5 yaşında daha.
<laughs> Maşallah.
Allah bağışlasın abi.
Maşallah.
İnşallah böyle kuzgun gelir onun şansına. Lan bir de geliyormuş.
Kuzgun gülüm.
Ama bu şey mi daha bu paralıya geçmedin değil mi?
<laughs> Yok yok.
Ha geçmedi abi yok.
Geçmedi.
Rahat rahat ondan basıyor abi.
Aynen abi şu an
Hadi bir
Sonuncu kanka.
şeyden gümüşten gidiyor.
sonuncuyu basıyorum. Bakalım ne çıkacak.
<laughs> Aa bende gümüş de vardı. Niye basmadık onu?
Basmadık mı?
Ben görmedim ki abi, ben görmedim ki onu.
Hatırlamadım ya. Basmadık mı?
Yani öldürmez.
3 tane sarı verdi lan kanka, ona da şükür.
Kapat abi bunu.
İyi iyi iyi.
Bitti. Gelelim kuru fasulyenin kuru faydalarına.
Arkadaşlar 10 numara giriyoruz. Bir tane normal açacağım. Sonra biraz seri açabilirim. Duruma bağlı. Bir gidişata bir bakalım.
Aman gitti mi?
Lan senin seri hemen biter lan.
Biter kanka da yapacak bir şey yok. Yani açacağız bir şekilde. Arkadaşlar verin coşkuyu gelsin.
Burada sen ama yatacaklar.
Aha bir şey oluyor.
Yasak.
Bir şey dedi.
Aha.
Evet.
<laughs>
Hadi.
<laughs>
Hadi inşallah çıkar. Ver abi. Ver coşkuyu.
Hadi bakalım.
Kargaların üstüne düşmüş dolu.
Hadi inşallah çıkar.
Oğlum lan bomboş anasını satayım var ya.
Ortalama iyi paraya çıkar arkadaşlar. Bu boştu. Bir animasyonu geç diyorum.
Ha, aynı
Bir tane daha basıyorum.
Acaba ne acaba?
Bu ne lan?
Emoji aldın.
oldu.
Gene orak verdi oğlum.
Ay 30-30 verdi bak, 150 puan oldu.
Orak ne?
Aha.
Vay güzel. Paraşüt aldım abi, tamam.
Paraşüt verdi.
Paraşütü aldın güzel.
Paraşüt öldürmez. Kullanırız yani.
Abi 10 numara.
Paraşüt kullanırız. Paraşüt güzel.
Gelmiş geçmiş en iyi
İdare ederiz.
Ya oğlum.
paraşüt acı bu arada.
Dur bakalım. Biraz daha basacağım.
<laughs> Bıyık.
Lan oğlum.
Bıyık hilesi yaramayabilir arkadaşlar. Bir tane basıyorum al. Bıyıklı basıyorum hadi.
<laughs>
Bas abi. Yok, bıyıklı olmadı. Bir de sol bıyık. Gene paraşüt verdi.
Paraşüt daha verdi.
O paraşütü 50 veriyormuş bak.
Paraşüt 50 vermiş
Kanka
50, 456
aynen.
500'e tamamladın lan, iyi lan.
oldu.
500 daha binde kıyafeti
Yani
Bir şey değil mi?
alıyorsun zaten.
Binde zaten alıyorsun kanka kıyafeti.
1K olur bu arada.
aa evet, o da var, doğru. Bir onlu açayım lan normal.
Bir şey diyeyim mi?
Bir normal onlu açayım.
Sen o bini bana gönder. <laughs>
<laughs> İş mantıklı bir noktaya gidecek ama bana
Ben sana para gönderirim. Boş ver. <laughs>
<laughs> basıyorum abi. Bir on, bir de normal onlu basalım.
Mezdeke verdi lan.
Let the ve the.
Mezdeke. <laughs> Mezdeke verdi lan hakikaten.
Bunu bir geç diyeceğim.
Al işte.
Tamam, çünkü vermeyecektik kanka belli bir şey.
Ha.
O fullemek çok pahalı yani. Ha, güzel.
Ay 621.
İyi iyi.
Güzel. Güzel verdi.
Gayet güzel verdi onu da.
Bir tane daha basıyorum.
8000 8000 UC oldu oğlum, rahat alırsın.
Bundan bir şey çıkmadı.
Yok yok. Ben kanka garantisi yok bu işin yani.
Kanka onu bilmemek lazım.
Vasat da gidebilir. Tamam 30
Şu an
Kanka şu
30'un 700.
mesela
aynısından çıkıyor ya, onlar çıkmaya devam edersek iyi yani. Çanta da gelse bari ya.
Bak şu an hiçbir şey vermedi bak, gördün mü kanka, hiçbir şey alamadı bak.
materyal. Şu an mesela boş verdi bak.
Aynen şu boş baya.
Şu an boş verdi.
Normale dön abi.
Aha.
Wow, çanta verdi.
Çanta kaldı.
Ya abi şaka gibi ya.
Abi bir çanta daha çıkardın mı sen kıyafeti
Oo güzel, dur dur.
Bir daha bas.
aldın zaten. Çanta da abi.
Aynen aynen.
Kıyafeti dur bakalım.
Geç abi. Geçte çıkıyor abi ya.
8 ne abi ya? Geçte çıkıyordu abi.
Devam. Devam.
Paraşüt bir daha geldi.
Güzel.
50
Güzel güzel güzel.
Güzel.
süper süper 870.
Kanka 1K olur ya. Bas.
Basıyorum.
923.
Oldu
Oha oldu lan.
Ne verdi lan?
bile ya. Oldu bile ya.
923 oldu.
Leddi ve leddi.
Geç.
Öbür mesleği de aldık.
973.
Güzel.
Bit oldu abi, oldu. Oldu.
1000 olduk kanka.
1000 oldu oğlum.
Ağzına tüküreyim.
Oo!
Şaka mı bu?
Kanka!
Şaka mı bu?
Kanka! Siyah kıyafet al, siyah kıyafet al.
Siyah da alacağım, siyah da alacağım. Ağzına tükürdüm.
Siyah, siyah, siyah falan.
Abi bunu geliştirme şansın da var ama kanka. Geliştirmek istemedim.
Siyah. Ya ne geliştirmesi ya?
Oha!
Geliştiremez ya.
Arkadaşlar, döndermeyi falan yapmayın. Geçin anasını satayım. Geçince çıkıyor hakikaten.
Ben de
Anasını
Diğer türlü bir bok
geçmedim.
satayım.
çıkmıyor, bir bok çıkmıyor sonra var ya.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
Anasını satayım.
Şimdi bunun yanında mesela
Çok güzel, çok güzel, dur.
Kurban siyah kostümünü alırım.
materyal falan da verdi sana yani. Bu kaç seviye yapabiliyor musun? Yükseltebiliyor musun?
Kanka yükselmiyor herhalde ya. Bir dakika bir bakayım ama. Yıldız
Vay lan.
Şu anda abi sen yapacaksın.
yükseltmeye gireyim.
Alacağım bizi izle.
Şey lazım. Bir seviye yükseltirim de bir anlamı yok şu anda hani yükseltmenin. Şu yıldız almam lazım.
Aynen.
Yıldız alırsam da diğer
Yok yok.
Takım arkadaşı
kıyafeti alamam.
Hiç bulaşmayıcı.
etkileşim diyor.
Diğer kıyafeti alamam kanka. Diğer kıyafeti alamam.
Hiç bulaşmayıcı ona.
Dur dur dur.
Bas o zaman daha bas abi yani.
Arkadaşlar 4 defa daha basabiliyorum.
Bas bas. Dibine kadar bas.
4 defa daha basabiliyorum.
Dibine kadar bas.
Abi çanta çıktı.
O bir çanta daha.
Oha.
Kanka ikinci çantayı ben alabilir miyim?
Abi çok güzel. Çantada çıktı lan bir tane daha. Bas abi, bir tane daha gelsin. Bu biraz dandik.
Oy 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 oy.
2 tane 3 tane kaldı lan. Bir bana bir 100 UC atın lan. 3 tane daha çevirmem lazım. Oğlum geri yetmiyor lan.
Çevireceksin kardeş.
<laughs> Oha
Bu ne? Kanlı kuzgun süslemesi güzel.
Tamam çantanın süsünü de aldın kanka.
süslemesini de aldı.
Tamam dizdin ya.
İyi lan bayağı güzel dizdi ha şu an.
Tamam. Dur kanka bir bakacağım şeye. Şimdi kıyafet alabiliyorum değil mi ben şu ödül almadan? Abi şu siyah alırım lan ben.
Kanka bunu bana gönderemiyoruz mu ya?
Ben alırım bunu ha. Yani fazla vermedi ama tekli gideceğim bundan sonra. Kaç tane çeviriyorum? 5 tane, 6 tane, 7 tane evet ediyor. 9, 8 tane ediyor.
Olduğu kadar be babuş.
Geç de ya direkt aynen devam.
Hadi verdim. Sarı verdi, öldürmez.
Devam.
Bu öldürür, bu iyi değil.
Devam. Devam.
Bu rezalet.
Devam. Devam. Seri bas biraz.
Bu var ya, bu rezalet.
Biraz seri bas.
Hani ağzına tükürdüm. Seri basıyorum zaten sabahtan beri.
Biraz daha seri bas. Bu ne
Bitti.
Tamam, bu kadar.
ya?
Abi öbür kıyafet al abi. Hiç
Abi alacağım.
Kafayı alamadık ya.
Öbür kıyafeti alacağım.
Bu arada kalanla acaba geliştirebiliyor musun?
Kanka oha talibim bu arada.
Kalanla yükselti geliştirebiliyorum. Geliştirebiliyorum. Bir seviye geliştirebiliyorum kanka.
Bak bakayım. Al.
Bunu önce çekiyorum arkadaşlar. Kara Şahin setini de alıyorum. Onu da söyleyeyim.
Aa.
Bir şey diyeyim mi? Ben bu bine size kuzgun yollayayım kanka. Hanginize yollayayım?
Lan yok. Oğlum o zaman aramızda kavga çıkar.
Lan al oğlum ya.
Sen kıyafeti al.
Al ya al ya.
Bence kuzgun yollamak daha mantıklı bak.
Kıyafeti al. Kuzgunu salla hacı, kıyafeti al.
O zaman Meto'ya gönder kanka.
Geliştirmesi.
Bence kuzgun çok rahat çıkıyor ya.
Kanka bir şey değil mi?
Abi
Ya bir kuzgunun bir şey değil mi?
2'de falan çıkarıyorlar herkes.
Şu kıyafeti al, bana at o lobide.
Çünkü şey yapmış PUBG. Herkes alsın geliştirmeye uğraşsın diye herkese vermiş yani.
ya ben onu düşünüyorum işte. Şimdi şundan dolayı hani illa ki bu ortam var. Mesela Metin örnek veriyorum, geliştirdi. Alper birinizin geliştiresi gelir. Geliştirirsiniz, anladın mı? Hani ama bu boş. Hani alırız ama boş yani.
Kanka o zaman Meto'ya gönder kanka bir tur.
Kanka boş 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 olur mu o kıyafet ya?
Ay arkadaşlar gönderiyorum.
Aa,
Meto'ya gönderiyorum. Kanlı kuzgun gidiyor. Kanlı kuzgun gidiyor. Git. Hediye yap. Geliyor geliyor geliyor. İsmail abi kesene bereket.
Kanka bu arada bir kart geliyor, Meto'ya o kartı tıklaması lazım, açması lazım yani.
Aa! Aynen biliyorum biliyorum onu.
Meto.
O muhabbeti biliyorum. Ay geldi.
Meto gönderdim.
Vay be.
Meto'ya gönderdim.
Hemen Meto yayına geçti.
Lan
Abi,
<laughs>
oğlum. Bir saniye, bir saniye.
abi Meto'ya gönderdim.
Ben hesabıma şöyle bir kurcalayayım bir dakika.
Cidden.
Oğlum adam bedavadan aldı. Biri 16.000 UC harcadı. <laughs> Vay arkadaş.
Evet. Vallahi ya.
Hayır, bedavaya şeyi çıkardım arkadaşlar.
Meto yarısının parasını ver lan, ağzına tükürürüm oğlum bak seni, tamam mı? Ver lan yarısının parasını, çok para gitti buna.
<laughs> Allah ya.
Ama güzel değil mi arkadaşlar? Bence güzel. Yani ben bilmiyorum, beğendim yani görsel olarak.
Allah ya.